Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün Scratch uygulaması üzerinde sizlerle birlikte boy, kilo hesaplama ve buna göre durumumuzu belirtecek bir program yazacağız. Scratch uygulamasına giriyorum arkadaşlar. Oluştur diyorum. Ve çalışma ekranının açılmasını bekliyorum. Arkadaşlar karşıma çıkan ekranda gördüğünüz gibi bu sayfaları kapatıyorum. Yine kedi kuklasıyla işim yok. Arkadaşlar öncelikle boy kilo indeks hesaplama işlemi için ben buraya bir görsel atacağım. Ben bu görseli yine Google'dan indirdim. Masa üstüne attım. Buradan çekiyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde yerleştirdim. Evet arkadaşlar, ben bunu yaptıktan sonra ayarlamasını yapıyorum. Biraz daha yukarı aldım. Böylelikle tamam. Kodlama kısmına geldim arkadaşlar. Benim için herhangi başka bir kuklaya ihtiyacım yok. Tamamen değişkenler üzerinden ilerleyeceğiz. Ben burada ilk önce arkadaşlar değişken oluşturuyorum. Şimdi benim değişkenlerim bir boy olacak. Çünkü boy, kilo, kitle, vücut kitle indeksini hesaplayacağız. Boy olacak. Boy. Daha sonra arkadaşlar ikinci bir değişkenim kilo olacak. Kilo. Daha sonra durum olacak. Durum. Ne? İdeal kilo diyorum. İdeal kilom olacak arkadaşlar. Daha sonra ne olacak? Cinsiyet olacak. Cinsiyet ve vücut kitle indeksi olacak arkadaşlar. Yani ben şunu yazıyorum o zaman. VKI. Kitle indeksi. Evet arkadaşlar, ben bu değişkenlerimi, 6 tane değişkenlerimi oluşturdum. Benim boy burada görünmesini istemiyorum. O zaman gördüğünüz gibi tiki kaldırıyorum. Cinsiyeti de istemiyorum. Ve şunu istiyorum arkadaşlar. Yine kilomda görünmesin. Çünkü ben bunları kodlama esnasında yapacağım. Arkadaşlar ben bunları yaptıktan sonra onları bir ekran üzerinden yerleştirmesini yapıyorum. Yine ideal kilo ve durum. Arkadaşlar burada vücut kitle indeksim söyleyecek. Yani benim kendi normal kilom ortaya çıkacak. Vücut kitle indeksim. Daha sonra benim burada ideal kilom kaç olması gerekiyor bunu söyleyecek ve durumda da durumum obez mi, zayıf mı, kilolu mu gibi bildirimler verecek. Arkadaşlar değişkenlerimizi oluşturduktan sonra kodlamamıza geçiyoruz.
Şimdi ilk önce kontrol kısmından arkadaşlar şunu diyoruz. Yine olaylardan bayrak seçildiğinde diyorum. Şimdi bayrağı başlattığımızda arkadaşlar vücut kitle indeksimizi hesaplamaya başlayabiliriz. O zaman ben burada şunu diyeceğim. Algılama kısmından. İlk önce bana boyumu, kilomu girmem için ne yapsın arkadaşlar? Sorular yönelsin ve cinsiyetimi girmem için. O zaman burada algılama kısmından adı ne sor ve bekle komutunu getirerek ben burada şunu diyeceğim. Lütfen, lütfen kilonuzu giriniz. Giriniz. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra örnek nasıl gireceğini de anlatalım mesela. Ne olsun arkadaşlar? Örnek 90 yaz. Bunu dedikten sonra arkadaşlar yine değişkenler kısmından şimdi buradaki değişkeni ne yapacağım arkadaşlar? Kiloyu ne yapacak? Otomatikmen kilo değişkenim üzerinde değişiklik yapacağından dolayı kiloma aktaracak bu bilgi. Ama ne olarak aktaracak arkadaşlar? Yine algılama kısmından cevap olarak algılamasını istiyorum. Yani benim buraya verdiğim cevabı kilo kısmına yazacak. Bunu yazdıktan sonra kopyasını çıkarıyorum arkadaşlar. Bu sefer boy için yapıyorum. Ve burada lütfen boyunuzu giriniz diyeceğim ben. Buraya boy yazıyorum. Örnek boyu hangi cinsten girecek arkadaşlar? Yine 180 santimetre cinsinden girsin. Daha sonra arkadaşlar benim için cinsiyet kaldı. Yine tekrar o zaman bunun kopyasını alıyorum. Lütfen şunu yapıyorum arkadaşlar. Lütfen cinsiyetinizi giriniz. Örnek ne olacak arkadaşlar? Mesela kadın olsun. Kadın. Yine buraya verdiğim cevabı sayacak. Ben bunu da yine cinsiyet olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar ben bunları yaptıktan sonra şimdi hesaplama kısmına geleceğim. Şimdi öncelikle vücut kitle indeksini nasıl hesaplayacağım bunu göstereceğim size. Değişkenler kısmından arkadaşlar gelmeden önce yine kontrol şimdi değişkenlerden o zaman ilk önce bunu alacağız. Değişkenler kısmından şunu yapacağız arkadaşlar. Vücut kitle indeksini seçeceğiz burada. Kitle indeksini seçtikten sonra bizim ihtiyacımız olan matematiksel ihtiyaçlarımız var. Bunları da yine operatörler kısmından alacağız ama şunu yapacağız arkadaşlar. Vücut kitle indeksini hesaplarken kilo bölü boy yapacağız. Yine bölü 100'e böleceğiz. Tekrar boy bölü 100 çarpacağız birbirine arkadaşlar. O zaman ben burada şunu yapacağım. Operatörler kısmından alıyorum arkadaşlar. Bölü.
Getirdim. Tekrar 1 bölü daha alıyorum arkadaşlar. Bakın burayla birleştirdim. Birleştirdikten sonra arkadaşlar bir de çarpma işlemine ihtiyacım var. Çarpma işlemini de aldım. Buraya yerleştirdim. Çarptıktan sonra arkadaşlar ben çarpma işlemini de yaptıktan sonra ne yapacağım? Tekrar bunu 100'e bölmem lazım. Değil mi? Boyu. Şimdi benim matematiksel işlemlerim buraya kadar olacak. İlk önce değişkenlerimden hangilerini kullanacağım söylüyorum arkadaşlar. Kilo 1. Kilo bölü boy. Kiloyu boya böleceğiz arkadaşlar. Daha sonra yine 100 ile bölme işlemi yapacağız. Ve kaçla çarpacağız arkadaşlar? Boy bölü 100. Buraya da 100 yazıyorum. Arkadaşlar matematiksel işlemlerimiz bu. Şimdi bu sefer şart koşacağız arkadaşlar. Şimdi eğer erkekse kadınsa, çünkü boy kilo indeksinde erkek ve kadın birbirinden farklı oluyor. Mesela kadınlarınki 44,5'tan başlarken erkeklerin boy kilo indeksi 50 ile başlıyor. Erkeklerde kas oranı daha fazla olduğu için. Şimdi arkadaşlar o zaman ben buradan şunu yapıyorum. Kontrol kısmından eğer ise değilse komutunu getiriyorum. Şimdi diyorum ki arkadaşlar yine operatörler kısmından eşittir'i kullanarak eğer yine cinsiyet eşittir kadın ise. Kadın ise ne olacak arkadaşlar? Kadın ise şunu diyeceğiz. Yine kadın dedik. Eğer kadın ise arkadaşlar ne yapacak? Yine değişkenler kısmında boy değil bu sefer kilosunu hesaplayacağız arkadaşlar. İdeal kilosunu hesaplayacağız. İdeal kilo. Yine operatörler kısmından bir çarpmayı aldık arkadaşlar. Daha sonra bölmeyi alacağız. İçine yerleştirdik. Daha sonra arkadaşlar yine bir çarpma alıyoruz ve bunu da birbirinden çıkaracağız. Çarpma, yine bir tane de çıkarma işlemi. Şimdi arkadaşlar bunları aldıktan sonra biz burada şunu yapacağız. Yine ideal kilo hesabını yaparken ben burada kadınlara dedim ki sizin neydi arkadaşlar? 45,5'tu. 45. Daha sonra 2.3 bu kendi formülü, indeks hesaplama formülü arkadaşlar. Bölü 2.54. Ben bunu yaptıktan sonra arkadaşlar peki boyundan bu sefer şunu çıkaracağız. Boy Eksi 152.4 yapacağız arkadaşlar. 152.4. Bu arkadaşlar buraya girdiğim veriler boy kilo endeksi, yani kadınlar için geçerli olan endeks. Peki arkadaşlar ben bunun kopyasını çıkarıyorum. Şimdi buysa kadın bu. Eğer değilse ideal kilom yine bu sefer erkek için olacak arkadaşlar. Kadın değilse eğer cinsiyet bu sefer otomatik olarak erkek olacak. Ben bunu 50 olarak ayarladım arkadaşlar. Yine buradaki veriler aynı. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra ben şunu yapacağım. Bu sefer vücut kitle indeksini hesaplayacağım. Bakın bir büyütelim ekranımızı. Bakın arkadaşlar soru geldi. Kaç kilosun diyor. 90 diyeyim. 1.75 diyeyim arkadaşlar. Erkek diyeyim mesela. Evet. Gördüğünüz gibi vücut kitle indeksi yazıyor. 90. İdeal kilom yazıyor ama durum yazmıyor arkadaşlar. Şimdi durum olayını çözmek için şunu yapıyorum arkadaşlar. Yine kontrol kısmından eğer komutunu kullanacağım. Eğer ise şimdi arkadaşlar eğer vücut kitle indeksim diyeceğim. Küçüktür mesela kaçtan? Vücut kitle indeksi işte burada da yazılıyor arkadaşlar aslında. İşte 18'den buçuk olduğumuz zayıf, 18'den üstü olduğum 24,5'a kadar normal kilolu gibi gidiyor. Ben burada şunu yapıyorum. Yine operatörler kısmından küçüktür işaretini getiriyorum arkadaşlar. Vücut kitle indeksim küçükse arkadaşlar kaçtan? 18,5'tan. 18,5. Daha sonra o zaman benim durumum ne arkadaşlar? Benim durumumu zayıf yapsın arkadaşlar. Zayıf. Burası tamam arkadaşlar. 18'den küçükse zayıf. Tamam. Şimdi peki 18 ile 24 arası oldu mu? Ne yazsın mesela? Normal yazsın arkadaşlar. Yine hepsi için ayrı ayrı eğer döngüsünü kullanacağım ben. Buraya da yine kontrol kısmından eğer döngüsünü getirdim. Ancak operatörler kısmından arkadaşlar ilk önce bunu kullanacağım. Çünkü iki tane şart koşacağım. Burada şunu diyeceğim. Eğer benim vücut kitlem büyükse değişkenler kısmından bakın vücut kitlem büyükse 18,5'ten yani 18,5'tan .5 ve vücut kitlem yine arkadaşlar operatörler kısmından bu sefer küçükse diyeceğim.
Yine bu sefer değişkenlerden arkadaşlar vücut kitle indeksi küçükse kaçtan arkadaşlar? 24,5'tan. O zaman durum ne olacak arkadaşlar? Hatta ben burada 9 yapayım. Durum şu olacak arkadaşlar. O zaman benim durumum normal. O zaman değişkenler kısmından bunu durum yapıyorum. Benim durumum normal yazsın. Normal. Bunu da yaptık arkadaşlar. Sırada kilolu olup ve obez olduğum durumlarda tanımlamasını istiyorum arkadaşlar. Bakın aynı kod. Aynısını kopyaladım. Kopyasını çıkardım arkadaşlar. Yapıştırdım. Ben buraya şunu diyorum. 24.9 yaptım. Ben buraya da bu sefer 29.9 yaptım arkadaşlar. O zaman durumu ne olsun arkadaşlar? Kilolu olsun. Kilo. Ve son olarak arkadaşlar şunu yapacağım. Yine eğer döngüsünü kullanacağım ve peki 29'dan büyükse ne yazsın arkadaşlar? Obez, obez yazsın. O zaman ben yine kontrol kısmından bir eğer döngüsünü kullandım. Ve diğer şartım ne olacak o zaman? Eğer benim büyüktür operatörler kısmından neyin büyükse arkadaşlar, yine vücut kitle indeksim büyükse 30'dan ne yazsın arkadaşlar? Yine durumuma obez yaz. Evet arkadaşlar, kodlarımızı gördüğünüz gibi yazdık. Çalıştıralım. Bakın sevgili arkadaşlar, mesela ben buraya 85 girdim. Enter'ladım. İşte boy 75 girdim. Mesela enter'ladım. Erkek dedim. Evet arkadaşlar, bakın boy kilo durumunu gördüğünüz gibi ne yaptı arkadaşlar? Ters olduğu için eksiğim olduğunu söylüyor burada. Tekrardan güncelleme yapacak olursak mesela işte ne yazalım? 90 yazalım arkadaşlar. Tekrar veya ben buraya 180 yazayım. Yine kadın diyeyim. Örnek. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ideal boy kilo endeksin üzerinde olduğu için ne yazıyor? Obez yazıyor. Evet arkadaşlar, bugün anlatacağımız dersimiz buraya kadardı. Takip etmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın.